Bir yer burası. Burada ne yapacaksın? U dönüşünü çalışacaksın. Şimdi bak U dönüşü ya da kavşak. Şimdi bakalım U dönüşünde ne istiyor? Gazı bırak. 11 yönü. 11 yönü bir çeyrek, 11 yönü iki çeyrek, 11 yönü bir tur, 11 yönü bir buçuk. Şimdi direksiyon avuçlarında bırak. Kademeli tut. Yolu bulsun. Bir daha. Tekrar gazı bırak. Gazla dönme. Arkanı kontrolle. Şimdi elini 11 yönüne koy. Kavşağa böyle dönüyoruz. Bir çeyrek, iki çeyrek. İstiyorsa veriyorum, istiyorsa veriyorum, istiyorsa veriyorum. Sonrasında ne yapıyorum? Yeterli diyorum ve avuçlarımın içinde kademeli kademeli bırakıyorum. Anladın mı demek istediğimi?
Hı hı, evet hocam.
Tekrar dön. Çevir bakalım. Bir.
Şöyle bir, iki, üç
İstiyor mu? İstiyor. Bir daha istiyor. Bir daha istiyor. Evet.
ve dört.
Başka istiyor mu? Bence istemiyor.
Yok, istemiyorum.
Ne diyor? Bırak. Hop. Şimdi düz devam et. O kavşağa ilerle.
Şuna
Evet. Yani biz zaten direksiyonu çevirirken başta önce çeyrekle bir başlıyoruz. Daha sonrasında eğer isterse yavaş yavaş çeviriyoruz. Burada yavaşlayalım. Vitesi 1'e al. Debriyaja bas. Frenle. Frenle. Niye yavaşladık? Çünkü soldan gelen araca yol ver tabelamız var.
soldan gelen araç.
Var mı? Var.
Evet hocam.
Freni bırak. Hadi bakalım hareket katalım. Önce sol elini yukarı koy. Koydun mu? Tamam. Şimdi geldin kavşağa. Bu kavşakta sağa bak. Araba var mı? Yok. Önce bir çeyrekle gir. Tamam. İkinci bir çeyrek istiyor. Tamam. Bekle, sabret bakalım. İstiyor mu? Dönmeye devam et.
Bir daha evet.
Biraz. Bırakmaya başla şimdi. Bak ne diyor? Fazla oldu. Heh. Bırak karşıya. Ve bas gaza git. Gördün mü?
Hı hı.
Demek ki bizim çevirip çevirmeyeceğimizin kararını aracın hareketi belirler.
Evet.
Gazı bırak. İkiye alma. Şimdi tekrar.
Yine dönüş yapacağım.
Buradan da U dönüşü. Bak U dönüşü aracı geri çevirme. Burada en çok isteyen direksiyonun en çok çevrildiği yer. Bir. Bak iki. İstiyor, istiyor, istiyor. Hep sol elim yapıyor. Direksiyonu bırakıyorum. Tık, tut, tık, tık, tık. Evet. Tekrar aynı işlemi. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? U dönmeyeceğiz. Frenle. Birdeyiz zaten. U dönmeyeceksin. L gideceksin. Yani buradan karşıya geçip sola döneceksin. Şöyle gideceksin. Freni bırak. Evet. Devam et şimdi. Karşıya geç. Geçerken önce elini koy. Evet. 11 yönüne. Şimdi 11 yönüne koy. Çeyrek yap önce. Bir çeyrek. Tamam, bekle. İstiyor mu? Evet. Tamam. Başka istiyor mu? Hayır.
Yok.
Buna ne karar verdi? Aracın hareketi.
Arabanın yönü.
Demek ki hareket ettirdikçe yola da odaklanıp çevirip çevirmeyeceğimin kararını öyle vereceğim. Doğru mu? Doğru.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi devam et. O ileride bir U dönüşü yapılan yer var. Şöyle göstereyim. Oradan bir dönüş. Şimdi boşta gidiyorsun. Tamam. Frenleyelim şimdi. Frenleyelim. Bir alalım bu arada. Debriyaj, fren, 1. Evet. Şimdi bak gelen araba var uzakta. Hepsini çevir. Çevir, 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 çevir.
Geçeyim mi hocam?
Biraz daha çevir.
Şey geliyor.
Hepsi. Tamam. Şimdi dön bir bak bakalım nereye dönüyoruz. İşte aracın hepsini çevirdiğimiz, yani direksiyonun tamamını burada kullanıp erken bırakıyoruz.
Hı hı.
İşte bu kadar ve ortaya alıp devam edip gidiyoruz. Hadi ki anladın mı?
Evet hocam.
Demek ki biz kavşaklarda bu kadar çevirsek kavşağın üstüne çıkarız.
Doğru söylüyorsunuz.
Döneceğimiz yer ne kadar genişse çevireceğimiz tur sayısı o kadar azalır. Döneceğimiz yer ne kadar darsa çevireceğimiz tur sayımız o kadar artar. Neymiş? Söyle bana şimdi.
Döneceğimiz yer ne kadar genişse tur sayımız o kadar az olur. Ne kadar darsa o kadar çok olur.
Artar değil mi?
Evet.
Demek ki çevirip çevirmeyeceğimizin kararını da aracımızın hareketi verecek. Belli bir zaman sonra zaten o pratiğe dökülüyor. Artık sen reflekslerin yapmaya başlıyor. Anladın mı?
Evet hocam.
Önemli olan orada hızı dengelemek. Hızı doğru dengelediğin zaman olayı çözüyorsun. Şimdi geldik bu kavşağa.
Evet.
Bakalım bu kavşak o az önce çevirdiğim 1,5 turluk bir kavşak mı? Önce debriyaj fren yap. Hızını küçült, boşa al. Frenle iyice bire al. Frenle bire al. Al bire, durdurma aracı. Debriyajını yarıla. Bana doğru biraz gel. Evet, yarıladın. Şimdi bakalım. Önce bir çeyrek. 11 yönü 5. Tamam. Bir daha istiyor. 11 yönü 5. Bir daha istiyor mu? Ne karar verecek buna? Ha, devam et. Gördün mü? Bir yerde durdurdun kendini. Bırak. Dar bile döndüm. Ben dar dönmeni değil, geniş dönmeni istiyorum. Ortaya alacaktık burada.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Yani yine çok çevirdin. İlk yaptığın bir yerde durdun ya. Sonra tekrar yaptın.
Evet hocam.
İşte yapmayacaktın.
Evet.
O yeterliydi.
İki tane turla dönebilirdim.
Aynen.
Hı
Aynen. Tam bir tur bile değildi o. Yani 75'ti. Şurası bana bakıyordu.
hı. Hı.
Anladın mı?
Evet.
Bunun kararını bırak, aracın hareketi versin. Devam edelim tekrar. Orta boyuttaki, yani bizim geneli kavşaklarımız aslında bu tarz kavşaklardır. Yani orta boyutta olan kavşaklardır. Ne küçük ne çok büyük, orta büyüklükte. Şimdi burada yavaşladık, frenledik. Bir alalım. Sola bakalım, yoldan gelen var mı? Yok değil mi yukarıdan?
Yok.
Tamam. Şimdi geçelim önce karşıya. Karşıya. Buraya bak, sağa bakalım. Gelen var mı? Yok. Şimdi çevir. Bir çeyrek. Bak eline. Bir daha istedi. Hızlı hareket etme. Şimdi bırakmaya başla. Bak yeter. Karşıya, ortaya al. İşte bizim kavşaklarımız aslında bu. Yarım turlu kavşaklar.
Hı hı.
Onun için acele de etmeden çevir. Çeyrek, yarım. Bir daha isterse bir daha. Şu anda eğer sen bu yola değil de dönmeye devam etseydin yine yarım tur yeterliydi. Çevirmene gerek bile yoktu.
Evet hocam.
Anladın mı?
Evet hocam.
Şimdi sola sinyalini ver. Buradaki kavşaktan döneceğiz. Bak görüyor musun? Az ileride. Şimdi sen bu kavşağa döneceksin. Hadi bakalım. Önce geldin kavşağın başına. Bu ortasında direksiyonunu 11 yönünden bir çeyrek. İstiyor mu? Evet, yavaş işte. Biraz daha yavaş. Başka istiyor mu? Hayır. Bak istemiyor.
Dönüyoruz. Oraya.
Pardon.
Hayır istemiyor. Yine çevirdin.
Ben fazla çevirdim.
Değil mi? İstemiyor, sen çeviriyorsun. O istemiyor. Ama sen niyeyse çevirmek istiyorsun. Aceleci davranıyorsun işte. Yani etrafa odaklanırken, sağına ve soluna odaklanırken elin çevirdiğinin farkında değil.
Evet hocam.
Tekrar sola. Nerede geniş olduğunu söyleyeceğim. Frenle önce. Frenle.
Biri alayım.
Evet, frenledik. Var mı kavşak içinde araç? Yok. Bırak freni. Frenle. Şimdi dardayız. Önce bir çeyrek. Çevir. Tamam. Bir çeyrek daha yarım. Hızlı yapma. Evet. Var mı gelen?
Yok.
Yavaş yavaş bırak. U dönüyoruz. Karşıya. Bırakıyorsun oraya doğru. İşte bu. Doğru olanı anlamaya çalışarak yap. At ikiye. Tamam. Yarıla gazı koy, kalanı kaldır. Aferin. Hadi gidiyoruz.